İyi günler sevgili FinansHub izleyicileri, Takas Analizi iki dersinde yine birlikteyiz. Geçen dersimizde, takasın ve takas analizinin ne olduğunu kısaca felsefesi ile birlikte anlatmaya çalışmıştım. Bugün ise takas analizi için kullanacağımız kavramları konuşacağız. İlk olarak takas analizinde kullanacağımız üç kavramı görsel desteklerle sizlere açıklamaya çalışacağım. Bu kavramlar, sermaye, piyasadaki hisse sayısı, fiili dolaşımdaki hisse sayısı olacak. Bu kavramların ne olduğunu merak ettiğinizin farkındayım. En baştan, hatta halka arz sürecinden başlayalım, bu üç kavramı anlatmaya. Bizim sanayici Hasan kardeş şirketini halka arz etmek istiyor. Bunun için öncelikle, kayıtlı sermayesi önemlidir. Çünkü sermaye piyasası kanununda bu kavram, esas sözleşmelerinde hüküm bulunmak kaydıyla, yönetim kurulu kararı ile Türk Ticaret Kanunu'nun esas sermayenin artırılmasına dair hükümlerine tabi olmaksızın pay çıkarabilecekleri azami miktarı gösteren, ticaret sicilinde tescil ve ilan edilmiş sermayeleridir olarak tanımlanmıştır. Yani şirket sermayesi her bir T L, bir lot olacak şekilde değerlendirilir. İstisnaları olmakla birlikte kafa karışıklığına sebep vermemek için o hususlar es geçiyorum.
Bizim sanayici Hasan kardeş, sermayesi üç yüz milyon T L olan şirketinin yüzde yirmi beşini halka arz etmek isterse, sermayedeki her bir T L bir lot olacak şekilde hesaplama yapılır ve yetmiş beş milyon lot belirlenecek hisse bedeli esas alınarak halka arz işlemi gerçekleştirilir. Burada halka arz edilen yetmiş beş milyon lot, piyasadaki lot sayısıdır ve bu miktar aynı zamanda satılabilecek miktarın da üst sınırıdır. Bizim Hasan kardeş, yetmiş beş milyon üst sınır olmak üzere istediği miktarda payı satar ve sattığı paylar fiili dolaşıma girer. Böylece alış ve satışa konu edilebilecek paylar, yani fiili dolaşımdaki hisse sayısı meydana çıkar. Burada piyasada genel olarak yanlış bilinen bir hususu da düzeltmek istiyorum. Takas analizi, fiili dolaşımdaki lot sayısı esas alınarak yapılır.
Yani biraz önceki örnek üzerinden gidersek, üç yüz milyon sermayesi olan şirketin yüzde yirmi beşi halka açıldıysa ve halka açılan paylardan sadece elli milyonu satıldıysa, sermaye üç yüz milyon, piyasadaki senet sayısı yetmiş beş milyon, fiili dolaşımdaki senet sayısı elli milyon olur ve en basit haliyle takas analizi elli milyon lot üzerinden hesaplanır. Biraz kafanız karışmış olabilir. Aklınızda daha net canlanması adına bir de bir iki hisse özelinde bu anlattıklarımı örneklendirmek istiyorum.
En basit örneklerden birisi olduğu için Banvit üzerinden konuyu anlatmaya çalışacağım. Banvit, sermayesi yuvarlak olarak yüz milyon T L olan bir hisse. Halka açıklık oranı yaklaşık olarak yüzde otuz yedi. Bu kapsamda, piyasadaki senet sayısı doksan altı milyon dokuz yüz altmış bir bin kırk dört lot. Fakat fiili dolaşımdaki senet sayısı ise sekiz milyon iki yüz doksan üç bin altı yüz yedi lot. Yani kısaca bu hissenin takası sekiz nokta iki yüz doksan üç milyon lot. Banvit örneği üzerinden devam edelim. bir Ocak ile yirmi Ağustos tarihleri arasındaki takas değişimine baktığımızda, toplamda otuz altı nokta doksan altı milyon lot pay görünürken, bunun yirmi sekiz nokta altı yüz altmış beş milyon lot payı T E P Bank takasında, geri kalanların ise dağınık olarak farklı kurumların takasında bulunduğu görülmektedir. Genel olarak yapılan hata, bu görüntüye bakarak, takasın T E P Bank üzerinde toplu olduğuna ilişkin yorum yapmaktır. Daha önce ne söylemiştik, takas fiili dolaşımdaki hisse sayısıdır. Bu bağlamda T E P Bank takasında bulunan payların fiili dolaşım içerisinde olmaması sebebiyle, mevcut hali ile takas analizinde dikkate alınmaz. Ve takas analizi, diğer aracı kurumların takasında yer alan sekiz milyon lot pay esas alınarak yapılır. Konunun daha iyi anlaşılabilmesine yönelik olarak bir örneğe daha bakalım. Dio Boya şirketinin sermayesi yüz milyon lira. Piyasadaki senet sayısı yaklaşık altmış iki milyon lot ve fiili dolaşımdaki senet sayısı ise yaklaşık yirmi beş milyon lot. Yine bu hissenin de bir Ocak ile yirmi Ağustos arasındaki takas değişimine baktığımızda, kırk nokta sekiz milyon lot payın garanti takasında olduğunu görerek bu hissenin takasının toplu olduğunu düşünebilir ama, takas analizi yaparken, o payların fiili dolaşım içerisinde yer almadığını ve analize dahil edilmemesi gerektiğini unutmamak gerekir. Yapılacak analizde, hissenin fiili dolaşımdaki pay sayısının yirmi iki milyon lot olduğunu dikkate alarak, analizlerin bu değerler çerçevesinde yapılması gerekmektedir. Tabii ki sizlere verdiğim iki örnek, daha işin başında olmamız sebebiyle en kolay ve konunun anlaşılması için tespiti basit hisselerden seçildi. Her zaman piyasadaki senet sayısı ile fiili dolaşımdaki senet sayısı arasında fark olmayabilir veya aradaki farkın, vermiş olduğum iki örnekte olduğu üzere, hangi kurum takasında bulunduğu net olarak tespit edilemeyebilir. Ama bunun bir önemi de yok. Bu dersteki amacım, bu üç kavramı öğrenmiş olmanız, aralarındaki farkları ve takasın fiili dolaşımdaki hisse senedi olduğunun farkına varmanızdır.
Şimdi bu üç kavramı ve aralarındaki farkı net olarak anladıysak, sıra bu dersteki son konumuz olan, aralarındaki geçişkenliklere geldi. Şimdi de bu üç kavram arasındaki geçişkenliklere bakacağız. Esasında kısaca, birbirini içine alan üç daire gibi düşünmek gerekir, bu üç kavramı. Matematiksel olarak anlatmak gerekirse, sırasıyla, sermaye, piyasadaki senet sayısı ve fiili dolaşımdaki senet sayısı bir sonrakinden büyük veya eşit olmak zorundadır. Sermaye artırımlarında, bedelli ya da bedelsiz olmasından bağımsız olarak, sermaye artım oranında, piyasadaki senet sayısı ve fiili dolaşımdaki senet sayısında da artış olacaktır. Bununla ilgili örneklere önümüzdeki derslerde yer vereceğiz. Bunun haricinde ise, her üç kavram içindeki geçişkenlikler kamu aydınlatma platformunda yayımlanacak bildirimlerle yapılmaktadır. En çok rastlayacağımız bildirim, çeşitli sebeplerle fiili dolaşımda olmayan payların, fiili dolaşıma girebilmesi için yapılan duyuru olan, borsada işlem gören tipe dönüşüm duyurusudur. Bahse konu duyuruda yer verilen paylar, azami bir hafta içerisinde takas değişiminde görünür olacaktır. Bunun tam tersi de borsada işlem görmeyen tipe dönüşüm bildirimidir. Evet sevgili FinansHub takipçileri, ikinci dersimizde de kısa bir şekilde, yine takasın mevzuat tarafında kalan bir iki ayrıntısından bahsettik. Üçüncü dersimiz ile birlikte artık takas menülerinin tanıtımı ve sonrasında da takas analizi felsefesi ve yöntemlerine geçeceğiz. Üçüncü derste görüşmek üzere, kalın sağlıcakla.